Misafirler, videoda da gördüğünüz gibi bugüne kadar yapılmış en kolay e-ticaret modülüyle karşınızdayız. Ee, ürün dahil, bütün yönetim dahil her şeyi bizim tarafımızdan üstlenilmiş ve siz sadece satış yapmakla uğraştığınız bir platformla karşı karşıyasınız. Bu şekilde bir ticaret yapma imkanını yakalıyorsunuz. Peki buraya kadar her şey güzel ama kafamızda şu soru işareti olabilir mi? Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsin diyoruz. Neden? Çünkü bu konuda son derece donanımlı bir şekilde sizi destekliyoruz. Yani hiç daha önce bir e-ticaret deneyiminiz olmasa, dijital bir deneyiminiz olmasa bile bu konuda yol alan birçok arkadaşımız oldu. Artık iki seneyi geride bıraktığımız için siz de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Peki nasıl bir destek sunuyoruz size ve bunu nasıl veriyoruz? Bunu anlatalım isterseniz biraz. Çünkü kıymetli bence. Size bir yönetim paneli açıyoruz. Birazdan göreceksiniz. Orada bir akademi bölümümüz var arkadaşlar. Akademiyi bir e, kütüphaneye benzetebilirsiniz. İçinde video, P D F, rehber, doküman, yani bu işi yapmakla ilgili size ne lazımsa hepsini orada hazır bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bunun dışında Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube gibi canlı mekanizmalar inşa ettik. Özellikle de Telegram'a biraz değineyim çünkü bütün olay orada dönüyor işin açıkçası. Telegram'da direkt bilgilendirme gruplarımız ve kanallarımız var. Bunlar sayacak olursak mağaza sahiplerinin bir araya geldiği, şu an binden fazla mağaza sahibinin bir arada bulunduğu bilgi paylaşım grubu var. Burada çok ciddi bir dayanışma var. Herhangi bir takılmış olduğunuz konuyla ilgili veya bir soru, merak ettiğiniz bir konuyla ilgili soru sorduğunuzda hemen orada bir tecrübeli mağaza sahibinden veya danışmanından direkt cevap bulabiliyorsunuz. Anlık böyle bir sinerji olan ve herkesin faydalandığı bir ortam oluşmuş oldu. Stoksuz E-Ticaret grubu var ve burada özellikle tedarikçiler ürünlerini tanıtıyor. Siz mağaza sahipleri de ya bu ürünü nasıl tanıyacağım, nereden ulaşacağım falan gibi bir derdiniz olmuyor. Bunları direkt canlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ürün yorum grupları olsun, e, özellikle niş ürün üzerine çalışan tedarikçilerin e, direkt kendilerine özel gruplar açıyoruz. Ve burada direkt o ürünün sahibi firma, tedarikçi firma, siz mağaza sahibini direkt orada eğitim veriyor ve bu konularla ilgili sizi donanımlı hale getiriyor. Bunlarla ilgili birebir eğitim alıyorsunuz. Çok çok kıymetli. Peki sadece bu şekilde mi eğitimler veriyoruz? Hayır. Haftanın üç günü de canlı Zoom eğitim programları yapıyoruz arkadaşlar. Akşam yirmi bir otuzda. Burada hangi konularda eğitimler veriyoruz? Nasıl yapılır eğitimleri veriyoruz. Yani teknik konularda eğitimler sunuyoruz size. Sosyal medya pazarlama eğitimleri veriyoruz. Satış pazarlama ki en kıymetlisi bence ve bu piyasada eşi benzeri olmayan bir eğitim sunuyoruz. Bu eğitimin ana özelliği şu: başarısı kanıtlanmış, müşteriye nasıl ulaşılır, nasıl satış yapılır, bu mağazayı açtım ama benim bu mağazama müşteri nasıl gelecek? İşte müşteri satış kanalı nasıl oluşturur eğitimiyle bu konularla ilgili size bilgiler sunuyoruz. Ee, ve bunların hepsini de değerli misafirler ücretsiz bir şekilde hem online alıyorsunuz hem de daha sonra vaktiniz yok, belki seyredemediniz, oradaki mesai saati size uyumadı. Direkt daha sonra da kaydını defalarca istediğiniz kadar seyredeceğiniz şekilde ücretsiz olarak hizmetinizi sunuyoruz. Bilginiz olsun. Çok çok kıymetli. Yani buradan bir mağaza aldığınızda ekstra artık eğitim için bir ücret ödemeniz gerekmiyor.